Şimdi çatı için şuradaki çizgileri de çatı layer'ına dahil edeyim. Bunu da çatı olarak değiştirelim. Çatı layer'ına dahil ettim ve trim komutunu çalıştırarak şu bölgeyi trimliyorum. Çünkü burası fazlalık kısım. Şuradan itibaren e, buraya garaj yapılıyor. Ve aynı zamanda şu çizgilerin uzatılması gerekiyor saçaktan dolayı. Buradan da extend komutunu E X enter, bir daha enter. Buradaki çizgileri şu şekilde uzatıyorum. Arada başka çizgilerimiz de var. Çatının çizimini şimdi tam şu noktalardan X ile enter yapıp uzatalım. Şöyle. Burası yardım çizgiler, mahyanın olduğu kısımlar. Yani çatının tam birleşim noktası burası. En üst tepe noktası. Onları da çatı layer'ına dahil ediyorum. Çatı hesabında arkadaşlar şöyle bir e, yol var. Eğer normal çatı çiziyorsanız, yani eğimi çok yüksek bir çatı değilse beş ile kırk beş e, kırk e, derecelik açılarda olabiliyor. E, yani yüzde e, oran olarak geçiyor aslında bu. Yani bir yerde çatı eğer yatayda işte pratik yoldan yüz gidiyorsanız dikeyde otuz gitmeniz gibi bir şey. Ve bu ikisinin arasında kalan, bu iki dik e, kenarın arasında kalan hipotenüs dediğimiz kısımsa bu eğimi e, teşkil ediyor. Bunun açısını ölçtüğümüzde ise arkadaşlar yaklaşık olarak on yedi, işte bazen bu yuvarlak yirmi yirmi iki derecelik açılarla bu iş tamamlanıyor. Şimdi çatının e, plan kısmı çizilirken dediğim gibi plan kısmında kırk beş derecelik bir şekilde birleştiriliyor. Eğer bu kırma çatıysa, yani ekranda görmüş olduğunuz gibi şu anda bir kırma çatım var. Tamamen e, kırma her yöne doğru. E, bu şekilde ise kırk beş derecelik açılarla birleşiyor. E, buradaki hesaba bir bakalım. E, şimdi yatayda yüz gidiyorsa dikeyde hani otuz gidiyor dedik. Veyahut da daha pratik yol. E, bu e, iki kenar arasındaki açıyı ölçelim. on yedi dereceymiş. Burayı kaç yapacağız arkadaşlar? yirmi iki derece yapacağız. Bu şekilde e, yirmi derece yapacağız. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Noktaya tıklayalım. Açıya geçiyorum. Buradaki açı değerini yüz altmış yapalım. yüz altmış yaptığımızda çizgi aşağı almış olduk. Bunu da buraya almış olduk.
Yani buradaki açımız yirmi derece oldu. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu hesaba göre e, buraya eğriler atarak çizimi gerçekleştireceğim. Öncelikle çatı layer'ına geçiyorum. L Enter ve alt kısımda e, buradaki e, Polar Tracking kısmında yeni bir e, Tracking Settings diyelim. Buraya yeni bir açı ekleyelim. yirmi yirmi yaptıktan sonra kaydetmiştir. Açı setlerine gelelim. yirmi, kırk, altmış şeklinde devam edecek. yirmi, kırk, altmış şeklindeki açı setlerini aktif ettikten sonra L Enter yapıyorum. Ve köşe noktadan şu şekilde bu kırk derecelik açı, yirmi derecelik açı mesela. Buradan çizgiyi çizdim. Şimdi tam mahya noktası şu çizgiden geçiyor. Dikkat edin. Ve yan taraftan çizgiyi uzattığımda şu, tam şu noktada kesişiyor. Bu aralığı da ölçtüğümüzde aşağı yukarı buradaki yükseklik yüz elli beş. Yatay yüksekliğe, uzunluğa bakalım. dört yüz yirmi yedi. Yani dörde bir gibi bir orana sahip. Bakalım. Evet. Yani normal bir çatı olarak görünüyor. Belki bunu şey yapsaydık, yani yüzde otuz üçlük bir eğimle yapmış olsaydık bu mahya noktası direkt düz değil de tam birleşecekti. O şekilde de gerçekleşebilirdi. Şimdi e, şu noktadan itibaren düz bir çizgi çekiyorum. L Enter. Plana baktığımda buna göre dikkat edin. Tam şurası mahya, yani en üst noktası. Ardından yan taraftan da aynı şekilde buradan da belli bir açıyla yüz altmış derecelik açıyla bakın. Tam şurada birleşiyor. Aynı şekilde trim yapalım. Burayı da temizleyelim. Fazlalık çizgiler kafa karışıklığı yaratmasın. Cepheden burayı tamamladık az çok. Şu yan taraflar var. Yan tarafları da tam şu kısımlar arkadaşlar. X ile Enter, balkon ve girişin olduğu kısımlar. Buraya da iki tane X-line ekledim. Saçak çıkıntılarıyla beraber tam şu noktalara denk geliyor. Buradakiler için ekstradan çizgi kullanmayacağım. Direkt buradaki çizgileri alıp copy selection yapıp aynı eğime sahip olacağı için buraya kopyalıyorum. Tekrar benzer işlemi bu taraf için de yapıyorum. Çizgiyi seçtikten sonra buraya kopyaladım. Ve böylece e, çatının, yani girişin olduğu kısmın üst kısmındaki çatıyı oluşturmuş oldum.
Hemen bakalım. Evet. Şuradaki yardımcı çizgilere artık ihtiyacım yok. Çizgileri seçip siliyorum. Fillet komutunu çalıştırarak buradaki çatının bu kısmını birleştirmiş oldum. Şuradaki yardımcı çizgiyi de seçip silelim. Buradaki çizgileri bir alt noktaya indiriyorum. Bu şekilde. Bunları da bir alt noktaya indirelim. Sadece şu bölgelere birer tane çizgi eklemem gerekiyor. Layer'imi duvar olarak değiştireyim. L Enter. Şuraya bir çizgi ekledim. Şuraya da bir çizgi ekledim. Böylece çatıyı gerçekleştirdim. Şuradaki fazlalık çizgilerini seçip silelim. L Enter. Şu noktaları birleştirmemiz gerekiyor. Tam uçtan. Aynı şekilde L Enter dedim. Şu çizgiyle bu çizgiyi birleştirdim. Böylece ön cephenin çatı kısmını oluşturmuş olduk.